Beşiktaş'ın eski futbolcularından Atiba Hutchinson, John Obi Mikel'in podcast yayınına konuk oldu. İşte Duhuliye nokta com'un derlemesiyle Atiba'nın açıklamaları. John Obi Mikel, belli ki her zaman Türk futboluyla ilgili hikayeler oluyor. Son zamanlarda hakemleri duyduk. Bu konuda ne söyleyeceksin? Atiba Hutchinson, inanılmaz. Çünkü on yıldır burada zaman geçiriyorsun ve her şeyini veriyorsun. Sonra bir derbi maçına geliyorsun ve belki de maçın gidişatını etkileyen bir hakem yüzünden işlerin istediğin gibi gitmediğini görüyorsun. Ryan Babel ile konuştuğumuzda Türk futbolunda oyun alanının her zaman eşit olmadığı hissi var demişti. Bunu hissettin mi? Atiba Hutchinson, elbette, bunu sorguladığınız anlar oluyor. Sizin dahil olduğunuz bir maç bile olmayabilir. Rakiplerinizden birinin puan kaybetmesi gereken bir maç izliyorsunuz, bazı şeyler görüyorsunuz ve bu biraz şüpheli diyorsunuz. Solskjaer de çok iyi başladı ama gitti. Orada ne oldu? Atiba Hutchinson, onunla birkaç kez konuşma fırsatım oldu. Bence o gerçekten oyuncularla bağ kurabilen bir hoca. Mesele tamamen zamanlamayla ilgiliydi. Bu sadece o'yla ilgili bir durum değil. Son iki nokta beş yılda gördüğümüz bütün hocalar için de zor oldu. Yeni teknik direktörün dönüşüyle neler olacağını göreceğiz, o geçmişte de başarılı oldu. John Obi Mikel, Beşiktaş'ı tekrardan ne zaman şampiyon göreceğiz? Atiba Hutchinson, Beşiktaş'ta her zaman yüksek beklentilere sahip olmamızın sebebi bu. Her yıl şampiyonluk için oynamak istiyoruz ama bence şu an doğru takımı kurup, o takıma sadık kalıp onun üzerine inşa etmemiz gereken bir zamandayız. Kulüpte geçirdiğin on yılda üç lig şampiyonluğu kazandın. Senin için en özel olanı hangisiydi? Atiba Hutchinson, sonuncusu diyebilirim. Çünkü birkaç yıl boyunca hiç kazanamadık ve üzerimize daha fazla baskı gelmeye başladı. Ayrıca yaşlanıyordum, biliyorsunuz. Beşiktaş'la ilgili en büyük pişmanlığın neydi? Atiba Hutchinson, çok iyi bir takımımızın olduğu bir dönem vardı. O noktada biraz yolumuzu kaybettik. Daha büyük isimli oyuncular aldık ama o an için ihtiyacımız olan şey tam olarak bu değildi. Belki olduğumuz yerde kalsaydık, sadece eksik parçaları tamamlasaydık, ne olurdu acaba? Geri dönüp değiştirmek istediğin bir maç var mı? Atiba Hutchinson, Lyon maçı olabilir. O turda iki ayakta da muhteşem oynadık. bir ila sıfır öndeydik, kötü bir geri pas attım. Üzücüydü. Bir anda maç bir ila bir oldu. Sonrasında penaltılarda elendik. Çılgınca bir turdu. Yarı finale çıkmaya çok yaklaşmıştık.